Merhaba, ben Gözde Yorulmaz. Algoritmalar, sibernetik, yapay yaşam ve insan-makine birlikteliğini ele alıyorum. Veriyle şekillenen e, dijital sistemler tasarlıyorum. Doğuş Otomotiv Plus'ta da Metamorfolosis ve Dijital Ekolojiler adlı iki seri yer alıyor. Dijital ekolojiler e, doğa ile yapayın karşıtlığı değil, aslında birbirine dolanıklılığını ele alıyor. Bunu da kolektif bilinç ve algoritmalar üzerinden bu ekolojik süreci simüle ediyor. Metamorfolosis de aslında kenti bir organizma olarak ele alıyor. Bunu gerçek zamanlı hava durum verisi ve iki bin on dört ve iki bin yirmi dört yılları arasındaki trafik verisiyle şekillenen canlı bir kent temsili sunuyor. Bu iki iş aslında daha çok adaptif uzantıları ele alıyor diyebilirim. Sanata Bi Yer aracılığıyla sergilenen bu iki seriyi otuz bir Ocak'a kadar Doğuş Otomotiv Plus Galataport'ta ziyaret edebilirsiniz.